Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir içecek olan Osmanlı şerbetlerinden reyhan şerbetini yapacağız. Şimdi dilerseniz şerbeti yapmaya başlayalım. Yıkayıp temizlediğimiz bir bağ reyhanı kabımızın içine koyalım. Reyhanlarımızın üzerine bir buçuk litre kadar sıcak su ekleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı kadar nar çiçeği yaprağı, diğer ismiyle hibiskus ekleyelim. Bir tatlı kaşığı limon tuzu ekleyelim. iki adet çubuk tarçın ekleyelim. üç tane karanfil ekleyelim. bir tane limonu sıkıp suyunu ekleyelim. Ve son olarak altı yemek kaşığı şeker ekleyelim. Bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra kabımızın ağzını örtüp iki saat kadar demlenmeye bırakalım. iki saatin sonunda bir süzgeç yardımı ile içindeki malzemeleri dikkatlice süzerek çıkaralım. Ve artık reyhan şerbetimiz hazır. Yaz günlerinde tüketebileceğimiz soğuk ve lezzetli bir içecek olan reyhan şerbetinin aynı zamanda hazmı kolaylaştırdığını biliyor muydunuz? İçine koyduğumuz malzemelerle şifa deposu olan bu güzel lezzetli içeceğimizi deneyecek olan herkese afiyet ve şifa olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.